Korkusuz yazar Ahmet Takan, İYİ Parti Kurucular Kurulu üyesi Bilal Karaca'nın mektubunu köşesine taşıdı. Karaca mektubunda tüm kamuoyu araştırmaları Cumhur İttifakı'nın yapılacak ilk seçimde kaybedeceğinin sinyallerini veriyor. Ancak düşük doğum olmazsa eğer bu doğum çok sancılı olacak gibi görünüyor. Normal demokrasilerde olduğu üzere kaybedenin kaderine razı olup kazanana başarılar dileyerek görevi devrettiği bir tavır beklersek saftilik yapmış oluruz ifadelerini kullandı. Takan'ın bugünkü yazısı şöyle: seçim tartışmalarında sadece Cumhurbaşkanı adayları ve de Cumhurbaşkanlığı değişimi üzerine ağırlık olarak odaklandığımız bir gerçek. Ahalide Cumhurbaşkanlığı seçimiyle her şey hallolacak, Türkiye'nin sorunları hal yoluna girecek gibi de bir yerleşik algı var ve Cumhurbaşkanı adayları ile birlikte yürüyen bir sistem tartışması. Ancak Türkiye'nin sağlıklı demokratik yapıya kavuşabilmesi için bazı önemli kilometre taşları ya unutuluyor ya da ıskalanıyor. Onları hatırlatmak da sadece bizim görevimiz ve işimiz değil. İYİ Parti Kurucular Kurulu üyesi, Emekli Mülki İdare Amiri Bilal Karaca'dan çok manidar bir mektup aldım. Her satırın üzerine çok derin düşünülmesi gerektiğini düşündüm ve değerli okurlarımızın dikkatlerine sunuyorum. Sayın Takan, muhalefetin gündemine pek gelmeyen ama önemli gördüğüm bir hususu sizinle paylaşmak istedim. Millet İttifakı anket sonuçlarına bakarak ve de haklı olarak seçimi kazanacağını ve iktidarı güle oynaya devralacakları gibi bir naifliğe kapılmış durumda. Ancak endişeli şaibelerle endişeli derincileri göz ardı etmektedir. Bu konudaki düşüncelerimi aşağıda izaha çalıştım. Umarım farkındalığa katkı sağlar. Saygı ve hürmetlerimle. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yaşında yeni bir doğuma hazırlanıyor. Erdoğan'ın şahsı üzerinden inşa edilen otoriter tek adamcı düzenin yıkılarak muhalefetin güçlendirilmiş parlamenter sistem adıyla kavramlaştırdığı, Gazi Meclis'in manevi şahsında temsil edilen, millet iradesini devlet yönetimine hakim kılacak bir yeni düzenin tesis edilmesine tanıklık edeceğimizi umuyoruz. Tüm kamuoyu araştırmaları Cumhur İttifakı'nın yapılacak ilk seçimi kaybedeceğinin sinyallerini veriyor. Ancak düşük olmazsa eğer bu doğum çok sancılı olacak gibi görünüyor. Normal demokrasilerde olduğu üzere kaybedenin kaderine razı olup kazanana başarı dileyerek görevi devrettiği bir tavır beklersek saftilik yapmış oluruz. Çünkü siyasi iktidarı elinde bulunduran yapı sadece bir partiden ibaret değil. AK Parti toplumun bir kesimini politik bakımdan temsil etmenin dışında aynı zamanda bir dini otorite, kamu görevlerini hemşehrilik ve akrabalık üzerinden dağıtan feodal bir aşiret konseyi ve dahi kamu servetlerini yandaşlar arasında üleştiren, sarayın yeni elit kapitalistlerine devlet hazinesinden sermaye aktaran bir ulusal finansal örgüttür. Dolayısıyla Erdoğan'ın kurduğu düzenden beslenip semiren türedi holdingler, hiçbir liyakat kriteri uygulanmadan kamuda kadrolaşan ve üst düzeylere atanan, üçer beşer maaş alan bürokrasi, iktidarın değişmesinden ciddi endişe duymaktadır. AK Parti iktidarında meşru olup olmadığını sorgulamadan küpünü dolduran şaibeli iş adamları gelecekte küplerini dolduramamaktan, dolan küplerinin geri boşaltılacağından, hatta hesap vermek zorunda bırakılacaklarından korkmaktadırlar.
Bu yüzden yeni düzene geçişi engellemek için sürekli tahkimat yapmaktadırlar. Yani ayartarak parti kurmayı teşvik, finansal destek, muhalefet içinde çıkıntılık yaptırma, medya eliyle ihtilaf alanları peydahlama ve benzeri. Bunlarla birlikte okyanus ötesi güçlerin kurduğu kumpaslarla siyaset üzerindeki kontrolünü kaybetmeye başlayan derin yapıların iki bin on beş Haziran seçimleri sonrasında Erdoğan-Bahçeli ikilisi üzerinden geliştirdiği Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle farklı renge bürünmüş yeni bir derin vesayet düzeni inşa edilmiştir. AK Parti mi devleti ele geçirdi yoksa devlet mi AK Parti'yi ele geçirdi çok emin değiliz. Ama emin olduğumuz şey siyaset alanının derin devletin oyun sahasına dönüşmüş olmasıdır. Bu sonucu elde etmek için Türkiye bir dizi illegal ameliyata maruz kalmıştır. Sonuçları yargısal alana tekabül edebilecek bu örgütlü operasyonların sosyopolitik zeminini oluşturan, toplumsal meşruiyeti sağlayan odaklar, yaşanacak bir iktidar değişikliğinde kendilerinden hesap sorulabileceğinden endişeliler. Kaldı ki anayasa güvencelerine rağmen hesap vermek zorunda bırakılan on iki Eylül komutanlarının kırk yıl sonra maruz kaldıkları muamele bu endişelerini daha da artırmaktadır. Hal böyleyken bu endişeli kesimlerin muhtemel iktidar adayları ile bir devri sabık mütabakatına varmadan ya da herhangi bir güvenceye kavuşmadan güle oynaya iktidarı teslim etmeleri beklenemez. Muhalefet bu gerçekler karşısında düşük doğum riskini ortadan kaldıracak, doğum sancılarını azaltacak, kazasız belasız iktidarı devralmayı sağlayacak tedbirleri daha şimdiden geliştirmek zorundadır. Demokratik siyaset iknaya, siyasal iktidarsa rızaya dayanır. Bu yüzden Millet İttifakı'nın temel hedefi toplumun rızasını ve iradesini bünyesinde barındıran Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde etkili ve güçlü bir çoğunluğu sağlamak olmalıdır. Sadece Cumhurbaşkanlığı seçimine odaklanarak parlamento seçimleri ihmal edilmemelidir. Tam aksine muhalefetin başarısı karşısında endişe duyan kesimlerin demokrasi dışı cüret ve direncini kıracak tek güç aziz Türk milleti, tek sığınaksa Gazi Meclis'tir. Bilal Karaca ne kadar net ve anlaşılır bir üslupla kalem almış değil mi? Bu çok önemli mektuba benim de ufak bir katkım olsun. Seçim sandığının sağlıklı bir şekilde önümüze gelebilmesi için çok duyarlı ve dikkatli olmalıyız dedi.